Sevgili dostlar, selamlar. Hepiniz hoş geldiniz efendim. Tatlım Ben Topluluğa Katıldım isimli oyunun yeni bölümüyle karşınızdayım ve bu yeni bölümde en son neler yaptığımızı hatırlamaya çalıştım. Şöyle gördüğüm kadarıyla ısı azaltma görevlerine doğru ilerliyoruz. Biliyorsunuz arkadaşlar, topluluğumuza çok fazla insan çekmeye çalıştığımızda veya çok fazla göreve çıktığımızda, işte nadir itemler elde etmek için olsun veyahut PR görevleri için olsun ki PR görevleri sayesinde daha yüksek ve daha kaliteli takipçiler geliyor biliyorsunuz. Hani bunlar için göreve çıktığımızda belli bir ısı derecesi artıyordu ve bu ısı derecesi bize birazcık zarar veriyordu. İşte bu ısı derecesini düşürme görevine doğru ilerlemişiz. Bunun ardından nereye doğru gidecektim hatırlamıyorum ama. Yani acaba kapasiteyi mi arttıracaktık? Veyahut daire testere inşa etmeyi öğrenip onarım miktarını mı arttıracaktık pek hatırlayamadım. Ama sanırım ruh hali bozukluğu üzerinden dinlenme odası 2'yi açıp bizim çalışanlarımızın daha verimli bir şekilde hareket etmelerini sağladıktan sonra takipçi kapasitesini arttırıp daha çok para kazanmaya odaklanabiliriz. En azından bu seçim yolu bana mantıklı gibi gözüküyor. Efendim biliyorsunuz geçen bölümlerden sülük tedavimiz var merkezimizde. Sülük tedavisinin yanı sıra burada böyle minik bir baş döndürücü terapi merkezi var. Yani bütün merkezlerimizden elimizde ikişer tane var ama temel sorun şu, sanırım bu merkezlerde çalışacak yeterince insan gücüne sahip olamayabiliriz. Gerçi insan gücünü arttıramıyorum şu an ama olsun. Efendim ısı düşürme görevlerini artık an itibariyle araştırmış vaziyetteyiz ki 90 ısı çok yüksek olmasa da ben düşürmekten keyif duyacağım. Öncelikle otomatik denetleyici neymiş? Keşif hızınız %30 artar. Yani yeni konuşmalar hazırlamıyoruz aslında. İnanç kapasitesini arttırmaya da gerek yok. Aslında var ya, aydınlatma havuzu araştırılabilir diyecektim ki aydınlatma havuzunu aldı mıydık sanki ya? Bak şurada bir yerde bir tane oda var. Bu oda revir. Ulan ne kadar büyük revir yapmışız arkadaş ya. Derdimiz neydi acaba? Bu oda sanırım insanların bilgilerini mi açığa çıkarıyordu? Yok, yeni üye bulma ofisi burası. Burada yemekler yapılıyor. Bir tane oda yaptık diye hatırlıyorum ya. Makine gibi bir şey vardı ve adamlar içine girdikleri zaman aynen burası. Hipnoz odasıymış bura. Aydınlatma odası yeni görevlerin açığa çıkmasını sağlıyor. Isı azaltma görevi seviye 3. Hocam bu görevi kim layıkıyla yerine getirebilir? Hiç blöf yeteneği yok. Pazarlık ya da doğaçlama yeteneği olan adamımız yok. Bir tek Şerife var bunu yapabilecek de Şerife de bunu başaramaz. %16 şans diyor. Agacım sanırım biz bunu boş vereceğiz şimdilik. En güzeli belli bir süre görevlere çıkmamak çünkü ısı azaltacak çok adamımız yok anladığım kadarıyla. Hadi şöyle yapalım.
Daire testereyi alalım. Ya da daire testereyi alalım, onarım hızını arttıralım. Sonra ruh hali bozukluğuna ilerleyip dinlenme odasını kademe 2 yapalım. Şu ikisini açmam gerekiyormuş burası için. Dinlenme odasını kademe 2 yaptıktan sonra da yavaş yavaş efendim ilerleyip takipçi sayısını arttırırız. Hani ne kadar çok takipçi gelirse o kadar iyi çünkü bakınız burada kullanılabilir daha birçok alan var ama bu alanlara yetişebilecek adamımız var mı acaba ya? Bak misal şu ruh hali odasında boş duruyor. Hayaletlere fısıldayan. Boşuna gösteri yapıyor. Onun yerine gidip daha farklı bir yeri çalıştırabilir ve daha fazla insan toplayabiliriz. Onarım hızının artması da işimize gelecektir açıkçası. Zaten onarımda bulunan adamları hiçbir şekilde farklı bir görevde kullanmıyorum. Şöyle yapalım. Mutfakta bir sipariş verelim. Daha burger hazırlanıyor galiba. Tamam, her zaman sürekli burger hazırlasın kendisi. Tuvaletlerin ve lavaboların içinden geçmişler ya. Ne dedi az önce? Derdine dedim falan filan diye bir şeyler dedi ama. Amipler en iyi 3. topluluktaymış gibi hissediyor diyor. Çok iyi ya. Odalarımızın falan durumu iyi. Yataklardan biri arızalanırsa diye bir yedek yatağımız daha var. Yani insanlar seviye alıyorlar ama maksimum seviyelerine ulaştıklarından dolayı kendilerine farklı bir görev veremiyorum. Şöyle başka ne yapabilirim onu düşünüyorum. Odalarımız falan var. Ya işin özü araştırma bence ya. İşin özü araştırma da bitiyor. Araştırmayı ne kadar hızlandırırsak bizim için o kadar iyi olacak. Peki yapmadığımız bir oda kaldı mı acaba? Yok, sanırım yapmadığımız bir oda kalmadı. Baya baya her şeyden çatır çutur üretmişiz ya. Şöyle bak, araştırmalardan bir ilerleyen vadelerde nereye gideceğimizi hesaplayalım. Mutfak dondurucu. İzin verilen maksimum gıda sayısını arttırır. Bu güzel olabilir. Bu güzel olabilir. Yani mutfak dondurucusuna doğru ilerleyeceğim büyük ihtimalle. Dinlenme odası upgrade'inden sonra takipçiyi arttıracağım. Ya da şöyle bak bir saniye. Dinlenme odası kapasitesinden sonra daha fazla çalışan almayı açacağım. Amip kapasitesini arttıracağım. Sonrasında takipçi kapasitesini arttırıp kendi becerilerime yoğunlaşacağım. Bence en mantıklı yöntem bu olur. Evet. Ya da bunu almadan önce otomatik denetleyici ile beraber banyo yükseltmesini de alırım ve insanların yaralanma durumunu sıfıra indirmiş oluruz. Gerçi insanların yaralanma durumunu indirmemize gerek yok ya. Yani revirimiz var.
Daha revirde kim kimi tedavi ediyor inanın ben de bilmiyorum. Şimdi bütün olay araştırmada sevgili arkadaşlar. Bütün olay araştırmada. Peki bu araştırma masasının sayısını arttırabiliyor muyuz? Hayır, arttıramıyoruz. Bu oda için sadece birer tane yapılabilir diyor. Şöyle yapsak, ben buraya birkaç tane dekor atsam misal. Bu hanımefendinin çalışma opsiyonu artar mı? Çalışma opsiyonu, prestiji ya da antik malzemeler mi koymak gerekiyor odaya bilmiyorum. Şöyle bizim bir tane daha araştırma merkezimiz vardı sanırım. Biz de şuna doğru ilerleyelim. Karanlık derecesi artışı. Dünya haritasında bir karanlık yayılım görevi oluşur. 300 olduğunda daha farklı bir şeyler araştırılabiliyor anladığım kadarıyla. Hiç karanlığa yönelmeyelim bence ya. Ya karanlığa yöneldiğimizde ne olduğunu bilmiyorum da. Ben yönelmemekten yana taraftarım. Ulan insanlar var ya deli gibi para bırakıyorlar bu arada pıtır pıtır. Ve çok çok güzel para kastık ya. Bizim her daim parasal anlamda bir sorunumuz oluyordu. Bu parasal anlamdaki sorunları en nihayetinde çözmeyi başarabildik. Isı niye yavaş azalıyor? 87.25. Bazıları bizden sıkıldı bu arada. Bazı takipçilerimiz mekanı terk edecek büyük ihtimalle. Olsun. Ama her şeyden bayılmış olamazsın ya. Bakalım nelerden bayılmış. Hadi canım sen de. Her şey sıkıcı geliyor. Tamam, bu elemanın ayrılma vakti gelmiş artık. Yani yeni ayrı bir oda istiyor. Ben bu kadar odanın arasında sana rahatlamak için nasıl ayrı bir oda verebilirim? Efendim şimdi bakım odası için yükseltme geldi. Hemen buradan bakım odasından odaya özel nesneleri seç dedikten sonra ne var bizim burada kullanmadığımız? Alet arabası var, boya istasyonu var, daire testere. Daire testereyi mi koymadık acaba? Seyyar merdiven, temizlik arabası. Daire testeremiz yok galiba. Yep. Daire testeremiz yok. Zaten bu araştırma daire testere araştırmasıydı. Aynen öyle. Şimdi otomatik deneyiciden banyo yükseltmesine doğru gideceğim. Otomatik deneyiciden banyo yükseltmesine doğru gittikçe artık banyo daha kaliteli hale gelecek. İnsanlar ellerini daha kaliteli aletlerde yıkadıklarında, daha kaliteli lavabolarda yıkadıklarında veya duş ihtiyaçlarını daha kaliteli duşlarda giderdiklerinde muhtemelen çok çok daha iyi hissedecekler kendilerini. Ve konforları arttığı için bizimle kalmaya, bizimle çalışmaya devam edecekler. Zaten hepsinin ruh halini zar zor ortalamada tutuyoruz. Sabri niye kötü düşüncelere kapılmış ya?
Kötü düşüncelere kapılmış ve son derece sıkılmış vaziyette hissediyormuş kendini. Ama bizim burada gerekli bir dinlenme odamız var. Yani yeterince iyi bir oda kendisi. Zaten ayrı bir oda yapmam gerekirse kuvvetle muhtemel şu revirin diğer tarafını kullanırım. Kocaman revir yaptık ya. Görevlerden ısı azaltma görevi seviye 2. Zeka, doğaçlama ve konuşma istiyor. Bizde zekası 9 olan Şerife var ama ne kadar düşürecek ısıyı? Eksi 34. Abi sabah gitsin. Yani evet biraz araştırmada geride kalacağız ama sabah gitmesi daha önemli bence. Ki Şerife aramızdaki en zeki çalışan, onu kullanmanın en iyi seçenek olduğunu düşünüyorum ben de. Ya odalar bu arada aşırı derecede büyük ama ne yazık ki içine koyabileceğimiz fazla eşya yok. Eşyalar upgrade ile açılıyorlar da biraz daha kalabalık eşya olsa daha keyifli olabilirmiş sanki. Herkes bir yemeğini yesin. 142 birim yemek var elimizde. Şöyle topluluktan sipariş kısmına baktığımızda abi daha fazla burger. Sen maksimum miktarda burger pişir bize. Et ve sebze yemeği açılana kadar tabii. Yani et ve sebze yemeği yedikleri zaman insanlar daha şey oluyorlar. Daha böyle iyi hissediyorlar kendilerini. Şimdi Şerife Hanım'ı araştırmadan almak gibi bir niyetim yok esasında ama oğlum o ne? Birileri her yeri kırmış diyecektim. Yok, şu masa kırıldığından dolayı böyle. Bak Şerife Hanım'ı ısı azaltma görevine yollayalım. Isı iyice düşsün ki rahat hareket edelim. Sabri Bey hızlıca, aynen hızlıca burayı tamir etmezseniz. Beyni olmasaydı sessiz ve yardımcı biri olurdu. Kimden bahsediyor acaba? Kime sinirlenmiş acaba? Yalnız bu babolar yavaştan sıkılmaya başlayacaklar abi. Özellikle misal Pınar Hanım birazdan şehri terk edecek. Çünkü Pınar Hanım artık buradaki aktivitelerin hiçbirinden keyif almıyor. Buradakiler de keyif almıyor. Yavaş yavaş terk edecekler. Ve yerlerine yenileri gelecek. Ki bu da ısının artmasına sebebiyet veriyor. O yüzden görevlere fazla güvenip abanmamak lazım. Fazla güvenip abanırsan sıkıntı oluyor. Sanırım daha kötü seçimler yaptığım oldu mu? Birader neyini beğenemedin tesisimizin? Neyini beğenemedin acaba? Yani salonumuzda klimalı falan, yani hiç anlam veremiyorum. Tanıtım kampanyaları. Yani Sabri abinin planlama yeteneği var ama Rıza'da diğer yetenekler de var. Rıza Bey siz tanıtım kampanyalarına gidiniz efendim. Artı 12 ısı o kadar da önemli değil. Yeni takipçiler kazandık ama aramıza yeni amipler de almamız gerekiyor. Odalara yetişemiyoruz.
Ama çok kral para kasılıyor be. Baksana yani takır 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 takır. 10.000 oldu bile. Şerife Hanım da araştırmakla insanlar ne kadar şerefsiz ya mı? <clears throat> Şerife Hanım biraz sinirlendi galiba. Oo. Birileri de mekanı söve söve terk ediyor. Söylemeye gerek yok, son gülen ben olacağım diye diye gitti herif. Abi yani buradaki standartların her birinden sıkıldıysanız burada sorun bende değil. Bu kadar oda arasında. Yani tabii insan belli başlı ritüelleri çok çok yaptığı zaman sıkılıp gidecek de. Biraz hızlı gittiler sanki. Şuna bak. 75 oldu bile. Şu alanı tasarlarken ne düşünüyordum acaba ya? Hocam merhaba. Bak PR'ımız artıyor. PR'ımız arttıkça daha kaliteli takipçiler kazanıyoruz. Önemli olan da bu zaten. Daha kaliteli takipçiler kazanabilmek. Ya hiç şu yeteneklerde ilerleyemedik mi ya? Eyvallah. Deli gibi para geliyor bu arada. Deli gibi para kasıyoruz. Şimdi sevgili arkadaşlar, bizim buralara belli ki meditasyon stüdyosu yükseltmesi. Evet. Meditasyon stüdyosunu da bir yükseltmek lazım. Şöyle yapacağız. Otomatik denetleyicinin ardından banyo yükseltmesi. Banyo yükseltmesinin ardından ruh hali bozukluğu ve aşağıdakine giderek dinlenme odasını 2'ye upgradeleyeceğiz. Sonra çalışan sayımızı arttırıp takipçi kapasitemizi arttıracağız. Bunları yapmamızın ardından da hızlıca meditasyon odasını yükseltip daha fazla insana hizmet vereceğiz. Aslında bunu yapabilmek için böyle bir kişiyi daha araştırmaya versek ve araştırmalar daha hızlı gerçekleşse çok çok hoş olur gibi. Ne diyorsunuz? Yani buranın kıyısına, revirin kenarına bir araştırma ofisi yapıp yapamıyormuşuz. Yapamıyormuşuz. Neyse, bura şimdilik revirde kalsın. İleride revirden alıp farklı bir yere veririz ya. İleride revirden alıp farklı bir yere veririz. Revir tıbbi kitabı. Koymamış mıyım ben onu? Tıbbi monitörler var. Şey var. Kitaplık olması lazım burada. Ha, yükseltmelerle gelecek bu. Pardon, ben henüz o yükseltmeleri açamadım anladığım kadarıyla. Abi ısı çok artıyor artık. Bir ısı azaltmaya mı gitsek? Sosyal yeteneği yüksek olan. Tamam, sen gel. Ve Hanife Mete gelsin.
%100 başarılı olup 36 ısı düşürecekler. Abi ısı düşürsünler aman diyeyim ya. Bugün takipçilerimizle biraz daha ilgileneceğiz ama biraz daha az ilgileneceğiz. Çünkü adamlarımız görevde en nihayetinde. Ama bu gerekli. Bu adam uzaylı gibi bir şey olmalı mı? Resepsiyondakilere mi diyorlar acaba? Millet ufaktan bıkmaya başlamış her şeyden. 25 gün önce katıldı. Ama sana hitap eden daha şeyler var. Yani solucan banyosuna gidebilirsin örneğin. Ama sanırım bizde çalışan yok abi adamlarla ilgilenebilecek. İşte iki kişiyi ısı azaltma görevine yollayınca ortalık böyle bir cortu çekti değil mi? Tamam, ısı azaltma görevi başarıyla tamamlandı. 50-55 dolaylarında tutarsak güzel olur. Araştırma görevi tamamlandı. Ve bu araştırma göreviyle beraber hemen <clears throat> otomatik deneyiciden banyo yükseltmesine. Bununla beraber sanırım şu odaya upgrade geldi. Otomatik deneyici. Nasıl dönüyordu ya bu nesneler? Sağ klik. Sağ klik değil. Abi nesneleri döndürebildiğimize eminim. Abab, nesneyi taşı. Bu dönmeyenlerinden olabilir mi? Çünkü bazı şeylerin döndüğüne eminim. Ve o tuşta R tuşuydu sanki. Baksana burada misal hani bir tane daha yatak koyacağım desen evet R tuşu. Demek ki dönmüyor abi bazıları. Bu odayı biraz daha kalabalık bir hale getirirsem bu arada mahvedecekler beni. O yüzden daha kalabalık hale getirmemeye çalışıyorum. Buradaki hızın artması ne işimize yaradı acaba? Görevler oluşturmak istemiyorum ama ya. 12.000. Oy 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 oy. Banyo yükseltmesinden sonra kullanılır bu para. Çünkü eşyalar genelde pahalı oluyor. Yumurta bırakabilecekmişim gibi hissediyorum. Nasıl ya?
Bizim adamların kafa iyice going to go abi. Amip yaralandı. Yemek yerken kirli eller. Ya Hamdi abi artık şu tuvalet sonrası el yıkama alışkanlığınızı kazanın ya. Hamdi abi 1, Sabri abi 2. Revir var. Revire gönderebilir miyiz kendilerini? Sabri abi. Tıbbi tedavi için hastaneye. Ulan revir yok mu? Ha, revirde yatıp daha hızlı iyileşecek. O zaman bu revire daha fazla yatak atsak daha keyifli olmaz mı? Hayda, bir saniye. Her bir yatağa ayrı dolap, ayrı masa falan gerekiyor. Abo. Dur dur. Nesneyi taşı. Buraya doğru gel o zaman. Ayrı damlalık. Ayrı ilaç dolabı. Ayrı bir doktor masası. Ayrı tıbbi monitör. Ya doktor masası bir ama yatak başına şu damlalık ve ilaç dolabını koyacağız galiba. Tamam, insanlar daha hızlı iyileşirler. Zaten paramız da vardı yeterince. Ama doktor olarak kimseyi atamadık değil mi? Yani muhtemelen görev listelerinde doktor olarak hiç kimse yer almıyor. <clears throat> Hocam siz hiçbir şeyle ilgilenmiyorsunuz tamirat dışında. Sizin bütün göreviniz tamirat. <clears throat> Revire empati yeteneği lazım diyor. Empati yeteneği Aydın Bey'in 4 misal. Bir şey diyeceğim bir de. Diğerlerine öncelik vermesek acaba? Yani şu araştırma hariç hiçbir şeye öncelik vermek istemiyorum. Şerife Hanım'ın araştırma görevi hariç. Herkes normal derecede ilgilense, bir de sadece kırık dökük eşyaların tamiratı dışında bir şeye öncelik vermek istemiyorum. Sanırım her şeyi görmezden gelecekler. Çok iyi. <clears throat> Abi revir için revire de bir öncelik verelim. Öyle her şeye öncelik vermeyelim de empatisi yüksek adam lazım. Empati 4. Nazlı Hanım'ı revire verelim o zaman. Nazlı Hanım revirde kalsın. Yani öncelikle ilgilenecek hasta olduğunda doktor vazifesini üstlensin. Geri kalanları da kafasına göre takılsın. Bence görev önceliği vermezsek tamirat ve diğerleri harici çok büyük sorun yaşamayız. Şerife Hanım'ın banyo yükseltmesini tamamlamasını bekliyoruz. Bam bam babam bam. Oyundan ben acayip keyif alıyorum bu arada ya. Şu banyo yükseltmesini bir tamamlasın.
Banyoyu bir daha yüksek kademeli ekipmanlarla upgrade'leyelim. Bugün içerisinde biter diye tahmin ediyorum ama. Bak misal bu masanın tamiri çok önemli. Nerede bizimkiler, ne yapıyor? Öğle yemeği molasındalar galiba Sabri Beyler. Sabri Bey tek atıyor canım kırılan eşyalara. Ya Şerife'yi araştırma için zekasını fullledik ama bu araştırma binasının kapasitesini arttıracak bir şeyler lazım. Kimsede ruh hali bozukluğu yok. Kimsede yaralanma yok. Kimsede açlık yok. Babo. Sen bir artı 100 hamburger daha hazırlasana. Bir saniye, aşçı olan herifi... Aşçıyı da bir görevden bıraktırmamak lazım. Mutfakla ilgilenecek olan kimdi? Kasaplık yeteneği olan biriydi. Salih. Kasaplık 4. Salih Üstün. Başka ne kasaplık var ne doğaçlama var zaten millette. Ya bunların yanına Şerife Hanım premium çar gibi. <clears throat> Kadın her şeyden anlıyor. Her şeye gidip müdahale edebiliyor. Çok iyi ya. Tamam. Şerife Hanım'ın araştırması da tamamlandı. Bununla beraber artık banyolarda daha kaliteli nesneler kullanabileceğiz ve banyo upgrade ile beraber artık yavaştan bölümün sonuna da gelmiş oluruz. Şimdi sıra dinlenme odasının yükseltilmesinde. Şöyle yavaş yavaş araştırmalara başlayalım efendim ve banyonun yükseltilmesi için gelelim. O 3400'lük lavabo, 3400'lük tuvalet anında boşaltın diyor. Ama birazcık fazla mı acaba sizin upgrade'iniz ya? Anında güç veren duş. Tamam, o halde şöyle yapalım. Öncelikle duşları upgrade'leyelim. Sonra bence yavaştan lavaboları bir upgrade'lemek lazım. Ama 3400 ne, gözünü seveyim ya. Yani mutlaka elleri temizlenecek de. Benim bu banyonun tamamını upgrade'lemem günler sürebilir. Bayağı uzun sürebilir hem de. Yani neyse, en azından banyo ihtiyaçları hızlıca giderilecek. Ama elini yıkamadın. Bence elini yıkamadığı sürece yani buradaki ekipmanların ne kadar üst kademe olduğunun hiçbir anlamı yok ya. Bak duştan çok hızlı çıktılar.
Dinlenme odasının upgrade'inin yapılmasına ihtiyaç var sevgili arkadaşlar. O dinlenme odası upgrade'i yapılmalı. PR güzel, inanç güzel. Isı düşürme görevi var mı? Isı azaltma görevi 3 kişi. Oğlum mevzuya mı gidiyorlar 3 kişi acaba? Şu an görev ataması yapamam da. Devam edin amipler. Voy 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 voy. Bütün parayı bitirdik bu arada. Bütün parayı bitirdik lan, nesneler ne biçim pahalıymış. Ben dedim elimde para birikti. Bu paralarla ne yapacağım? Nesneler ne biçim pahalıymış öyle. Görev yok. Isı azaltma görevi bir kişi. Blöf, empati yeteneği, blöf yeteneği ve doğaçlama yeteneği gerekiyor. Vallahi empatisi en yüksek olan Şerife ama Şerife Hanım'ı kullanmayacağım. Şeyi yollayabiliriz. Perihan Hanım'ı yollayalım. Ama sabah yollayalım. Sabah Perihan Hanım eksi 34 dışı düşürmeye yollasın. Yollansın. Bu arada sevgili dostlar, izleyip vakit ayırdığınız için hepinize çok çok teşekkür ederim. Benden bu videoluk bu kadar efendim. Tatlım ben topluluğa katıldım serisi gelecek bölümlerde kaldığı yerden devam edecek. Şöyle bir kamerayı da düzelteyim. İzleyip vakit ayırdığınız için hepinize teşekkürler. Bay bay.